Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda e, ekran kartı P C I kablosunu C P U dört pine çevireceğiz. Şöyle anakartımızı göstereyim. Ee, Işık var mı? Bir dakika. sekiz artı dört pin anakartımız var elimizde. Z beş yüz doksan. Ee, daha önce sekiz pini on iki pine çeviren bir kablo denedik ama yeterli watt veremediği için biz de sekiz pini direkt anakarta takacağız. P C I ekran kartı kablosundan da e, dört pin kablo yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler elektrik bandı, pense, maket bıçağı, e, P S U tabii ki de e, çıkış adına ekran kartı birden fazla çıkışı olması lazım. Bizim elimizde bin üç yüz wattlık e, server P S U var. E, beş adet ekran kartı çıkışı var. Bu bizim bayağı işimize yarayacak. Zaten bize bir tane lazım. Zaten bir tane de şurada ikili ekran kartımıza taktık. Ee, burada şemayı göstereyim size. Şurada gördüğünüz üzere bu ekran kartı, şu altı pin ekran kartı. Şurada zaten X'i ayrılıyor biliyorsunuz. altı artı. Ee, şurada da bir malzeme olmak üzere o şekilde takabiliyorsunuz. Bağlantı yapmak için biz şu uzatma kablosu lazım dedim zaten. dört pin C P U uzatma kablosunu söktük şu şekilde. Şöyle görüyorsunuz. Burada on iki volt C P U şeması şu şekilde. Ekran kartı şeması şu şekilde. Biz bağlantıyı nasıl yapacağız? Bunlar ters gördüğünüz gibi siyahlar bunda altta, bunlar bu e, ekran kartında üstte duruyor. Biz bir ve üçüncü kabloyu sökeceğiz. Şu bir ve üçüncü kabloyu sökeceğiz. Şunu şurasına ve şurasına takacağız. Nasıl oluyor? Şurada görüyorsunuz. Burada dört pin, burada da dört pin. Şekillerine bakabilirsiniz. Kare olan şuradaki. Biz buradaki sarıyı sökeceğiz. Şu üstteki sarı olan zaten kablo sarı şekilde gözüküyor. Şu üsttekini takacağız. Mandallı olan taraf. Bir tane daha sarı kabloyu da aynı şekilde. Şöyle şuradakini arkadaşlar fark etmiyor. Şuradakini sökeceğiz. Şuraya takacağız. üç numaraya. Şurada şuradakini sökeceğiz garanti olsun diye. Onu da şuraya takacağız. Şuradakini sökeceğiz arkadaşlar. Şunu şuraya takacağız. Buradakini de söküp şuraya takacağız ve böylece bağlantımız sorunsuz şekilde olacak. Kablomuzu biz söktük. Ekran kartı kablosunu da göstereyim.
Ekran kartı kablosu zaten şu bizim işimize yaramayacak. Şunu ayırıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Mandallı taraf şu şekilde gözüküyor. Mandallı taraf. Böyle baktığımız zaman zaten kablolar sarı olan siyah olan belli. bir ve üç demiştik alt alta. Üstteki bir ve bak. Şöyle göstereyim. Şu alt ve üstü sökeceğiz. Şu alt ve üstü sökeceğiz. Sarı olanları sarıya bağlayacağız. Siyah olanları siyaha bağlayacağız. Böylece kablolamada sıkıntımız olmayacak. Şöyle şurasını da göstereyim yanlış yapmamanız için. Sağ ve sol sarı. Şurada sağ ve sol siyah olanları sökeceğiz. Renkleri belli olduğu için sorun yok. Şurada şöyle bir bağlantısı vardı. Bunu söktüm. Kabloyu biraz böyle kılıfını soyacağız ki bantlamayı güzel bir şekilde yapabilelim diye. Ben biraz yapacağım. Sonra size fotoğraflarını tekrar göstereceğim. Ondan sonra da anakartımıza bağlayıp watt testini yapacağız. Kaç watt çekebildiğimizi göreceğiz. Bununla e, maksimum iki yüz altmış watt çekebilmiştik. E, bunu yaptığımız takdirde sekiz pini direkt bağlayacağız. Bunu da dört pin olarak bağlayacağız. Watt testini yapıp sizlere göstereceğim. Arkadaşlar bağlantıyı yapacaktık da bu aldığım kablo çok adi çıktı. Bundan almayın. Ee, çok ince kabloyu zaten çektiğin gibi şu pinler hemen çıkıyor. Bundan almayın. Ben şunu kullanacağım. sekiz pini on iki pine çeviren daha kalın bir kablo, daha kaliteli bir kablo. Pinleri de çok kaliteli. Tabii ki de şemayı tekrar göstereyim size. Şöyle ben size zaten fotoğrafı videoyu yükleyeceğim. Nasıl yapılacağına dair. Şu an ben bunu yapacağım için bunu açıyoruz. Birlikte yapalım hızlı bir şekilde. Şöyle buradan kessek. Neyse kökünden keseyim, zaten bu kablo iptal olacak. Şöyle arkadaşlar. Zaten o bağlantı buradaki renkler kafanızı karıştırmasın. Aynı mantıkla yapılacak. Şuradaki üstteki pinler artıydı arkadaşlar. Üstteki pinler artıydı. Şu mandal üstü olacak şekilde üstteki pinler artı. Yani sarı kablo, siyah kablo. Artı değil de sarı diyelim. Biz yanlış söylemiş olmayalım. Soyduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün kablolarımızı soyduk. Şunu da şöyle sağlamlaştıralım. Geriye P C kablosu kaldı. Onu hemen gelelim bağlantımıza. Evet arkadaşlar. Şemada çok defa belirttiğim gibi yanlış yapmanızı istemiyorum. Bir sorumluluk almıyorum ben. Kendiniz yapıyorsunuz. Kendiniz yap ediyorsunuz. Videonun sonunu hatta izleyip testleri de görebilirsiniz. Keyfinize kadar. Evet. Görüyorsunuz. Getir.
Normalde arkadaşlar şemada göstermiştim. Az önceki kablo haşat olmasaydı orada renkleri vardı ama bunda yok. Üsttekiler sarı. Şöyle tırnakları getirdiğimiz zaman şunun üsttekiler ise siyah. Tam tersi arkadaşlar. Yani bunu karıştırmayın lütfen. Şu üsttekiler sarı olacak. Tırnak şu şekilde. Üsttekiler sarı. Alttakiler siyah. Şuradan söktük biz arkadaşlar. Görüyorsunuz sarı, siyah, sarı, siyah var burada. Söktük. Üsttekiler sarı demiştik. Şimdi sırayla arkadaşlar şöyle üsttekileri bağlayacağım. Karışıklık olmasın. Bunu da karıştırıyorsanız hiç girişmeyin arkadaşlar. O kadar anlatmamıza rağmen. Sarıyı alıyoruz arkadaşlar. Çevire çevire arkadaşlar. Bilindik yöntem. Böyle böyle. Arkadaşlar yapabiliyorsanız lehim yapın arkadaşlar. Lehim çok daha sağlam şekilde olacak. Ama ben de maalesef sağlam bir lehim makinesi olmadığı için bu şekilde bağlantıyı çevire çevire yaptım. Gevşememesi adına biraz daha doladım, uğraştım bakalım. Ondan sonra bunu yaptıktan sonra diğer sarıya geçiyoruz. Diğer sarıya geçiyoruz arkadaşlar. Sarıyı aldık. Şunu aldık. Diğer sarının kontrol edelim. Alttakiler siyah, üsttekiler böyle. Sarıyı yapıyoruz. Çeviriyoruz, çeviriyoruz, çeviriyoruz. Güzel bir şekilde. Uzun kestiğimiz için iyice dolayabiliyoruz. Önceki biraz daha kısa kalmış herhalde arkadaşlar. İyice doladık, doladık. Elimiz biraz haşat olacak. Sıkıntı yok. Bunu yaptıktan sonra iyice doladık. Dolada dola dolada dola arkadaşlar. Doladık doladık. Değişik bir şekil aldı. Maksat gevşemesin diye ne yapalım. Siyah kablolara geçtik. Siyah kablomuzu dolamaya başlıyorum. Bunu da aynı şekilde, bu biraz kısa kalmış gördüğümüz gibi. Ama inşallah gevşeme olmayacak. Çünkü baya bir dolamakla uğraşıyorum. Gevşeme payı olmasın diye. Zaten klipslerle de desteklemenizi söyledim size. Klips desteği önemli. Yani bu plastik kelepçeden bahsediyorum. Dolayalım, dolayalım. Siyah kablomuzu da doluyoruz. Şunu da yaptık arkadaşlar. Doladık, doladık, doladık. Evet arkadaşlar. Şekil görüyorsunuz. Üstteki iki sarı kablo. Üsttekiler sarı. Üsttekiler sarıları yaptık arkadaşlar. Alttaki siyahlar yaptık. Şimdi sırayla bantlamaya geçiyorum ben.
Bantlamayı yapıyorum. Arkadaşlar güzel bir şekilde bantlamaya çalışıyoruz. Öncelikle biraz şuradan dolayalım. Gittim bilgisayarcı da böyle bir işe girişmemiş, ona da sordum ama maalesef her bilgisayarcı bilgisayarcı değildir. Bilgisayarcı olmak var ama bilgisayarında da ne bileyim her işi yapmayan bilgisayarcılar var. Daha doğrusu öyle diyelim. Mesela ben öğrenciyim. Ben öğrenciyim ama böyle bir şey yapıyorum. Bilgisayarcımız sadece satış yapıyor. Anakart tamiri yapanlar mesela öyle bilgisayarcılar, kaliteli bilgisayarcılar. Konuşurken bandı da berbat sardık. Biraz daha baskın yapalım. Ama sorun olmayacaktır çünkü ona göre müdahale ediyoruz. Arkadaşlar bu sizi büyük bir ekonomik maliyetten kurtaracak. Gidip bir P S U bir yani wattı yettiği halde gidip soket yüzünden Z serisi veya X serisi diyeyim anakart yüzünden yeni P S U alacağınıza böyle ekonomik güzel çözümler de var. Düşük maliyetli. Ben mesela o kabloyu, şu parçalanan ucuz kabloyu lanet olsun. Ben ona elli lira verdim. Bu aldığım kabloyu ise e, kupon kuponla yüz elli liraya aldım. Markasını merak eden varsa zaten bu e, ikisi de aynı marka ama bu işte adi üretilmiş. Ucuz üretilmiş. Bu kaliteli üretilmiş. A ile başlıyor. S ile bitiyor. Zaten kabloda baya bir ürünleri var bu markanın. Şimdi reklam yapmak istemiyorum. Zaten bunu görseniz tanırsınız. sekiz pin to e, şey on iki pin yazarsanız çıkar karşınıza. Diğer kablomuza geçiyoruz. Diğer kablomuza geçtik.
Arkadaşlar ben bu bantlama yaptıktan sonra videoyu devam ettireceğim. Size zaman kaybı olmasın. Dur dur. Arkadaşlar ee, bağlantımızı teker teker yaptıktan sonra, hepsini bantladıktan sonra hepsini bir araya getirip bantladık. Klipsi olanlar arkadaşlar, plastik kelepçe, klipsten kastım. Şöyle plastik kelepçe küçükler. Ben de yok şu an. Ben alacağım, sonra yapacağım. Şimdi yapmayacağım. Şuradan klip plastik e, kelepçeyi sıkıca yapsınlar, bir şey yapsınlar. Şuradan yapsınlar, şuradan, şuradan yapsınlar. Bağlantı noktasına yapmasınlar. Burada amacımız bu bantları yaptıktan sonra klipslerle sıkmak ve gevşemeyi önlemek arkadaşlar. Ee, bu böylece kablomuz daha sağlam olacaktır. Şurada şöyle e, sekiz pinden biliyorsunuz şey yapmıştık. Bunu da bantladık arkadaşlar. Maksat kasayı kapatınca anakartımıza kestiğimiz kısımdan bakırlar temas etmesin diye. Ne olur ne olmaz diye. Zaten böyle aşağıda kalacak. Şurada zaten bir sıkıntısı olmayacaktır arkadaşlar. Şöyle arkadan geçireceğiz arkadaşlar. Montajını yapalım. Sonra teste geçelim. Hatta şimdi takalım arkadaşlar. Sizinle birlikte takalım. Kabloyu arkadan geçiriyoruz. Arkadan şöyle geçiriyoruz arkadan. Şöyle sokuyoruz arkadaşlar. Nerede? Tutsana kamerayı. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz sekiz pinimiz. Bandı da şurada görüyorsunuz. Şöyle doğru bir şekilde tırnaklarını zaten biliyorsunuz takmayı. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz, takıyoruz. Taktık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kritik an. Kasamızın bağlantısını yapıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, pinlerimizi on iki pin olacak şekilde taktık. Televizyonumuzu açtık. P S U bağlantımızı yaptık. Evet, H D M I'yi seçiyoruz. Şimdi basıyoruz arkadaşlar. Hemen anakartı da çekelim. Anakartımıza güç geldi. Bastık arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar sorunsuz bir şekilde çalışması lazım anakartımızın. Çünkü bağlantıyı yaptık. Evet. Ekran geldi.
Toplamda on iki pinimizi bağladık çok şükür. bin üç yüz watt P S U'muz var ama sadece sekiz pin çıkışımız var. sekiz yüz elli watt, yedi yüz elli watt arkadaşlar, bunlarda sekiz pin olabiliyor. Benimki server P S U olduğu için bu şekilde sorun çıktı. Hemen bakın, gördüğünüz gibi bilgisayarımız sorunsuz bir şekilde açıldı. Buradan şifremizi giriyoruz. Şimdi Gigabyte, gördüğünüz gibi şu an bir sorunumuz yok. Hemen e, wattlara bakalım. Şu an boşta kaç watt? Boşta yüz otuz sekiz watt çekiyor. Zaten i dokuz tam bir canavar olduğunu biliyorsunuz. Işıklarımız da geldi. Çok şükür arkadaşlar. Şimdi stres testi yapacağız arkadaşlar, tabii ki de. Stres testi yapacağız. Merhaba arkadaşlar. Yaptığımız kablonun testini yapıyoruz tekrardan. Gördüğünüz gibi ana sekiz pini çıkarttık. Şurayı görüyorsunuz. Artı dört pin boşta. sekiz pinin de dört pini boşta. Bizim yaptığımız ekran kartı kablosuna ek yaptığımız, e, çeviriciyle şey yaptığımız kablo şurada takılı. Kaç watt çekebildiğini görüyoruz. Şu an, e, şeyi kanıtlamış olduk. E, bu kablodan sınır, sorunsuz bir şekilde şu an enerji alabiliyoruz. Enerji alamasaydık şu an, e, bu kabloları çıkardık. Bilgisayarımız açılmayacaktı çünkü işlemciye güç gitmeyecekti. Gördüğünüz gibi şurada watt değerlerimizi kontrol edeceğiz. Buradan hemen teste başlat diyoruz. Bakalım o kablodan kaç watt çekebileceğiz. Kablomuz çok kalın değil. Çok watt çekemeyeceğiz diye düşündüm ama gördüğünüz gibi şurada yüz kırk, yüz, iki yüz kırk altı wattları gördük. Demek ki arkadaşlar bendeki kablo kalınlığı kötü değilmiş. Beklediğimden daha iyi bir değer çıktı. Sadece dört pinden gördüğünüz gibi tekrar basıyorum. Şuraya da bakın. Bilgisayarımız çalışıyor. Bakın kaç watt çekebiliyoruz. iki yüz elli watt çekebiliyoruz o kablodan sadece arkadaşlar. iki yüz elli watt dört pin kablodan çekebiliyoruz. Çok iyi bir değer. Kısacası orijinal bir kablo gibi güç verebiliyor. Beklediğimden daha iyi bir değer. Şurada da aynı şekilde iki yüz elliyi görüyoruz. Arkadaşlar fazla para vermenize gerek yok. Benim yaptığım çözüm ilk video olsa da yani Türkiye'de bir video görmedim. Daha doğrusu globalde de görmedim ben ama böylelikle arkadaşlar, e, anakartımız sekiz artı dört pin olduğu zaman, e, P S U'yu değiştirmeden küçük bir ücretle, e, overclock Yapabileceğiz. Çünkü dört pin e, takılmadığı sürece overclock yapılmıyor ve fazlara e, güçler eşit bir şekilde paylaştırılamıyor. Dolayısıyla üst segment Z serisi, X serisi bir anakartın tam hakkını veremiyoruz. Mesela şu an o kablo yaptığımız e, takdirde overclock yapabileceğiz ve fazlarımıza ısıyı, e, yükü şey yapacağız, e, eşitlemiş olacağız.